Falan filan. Baştan alayım istersen.
Baştan baştan.
Timur'un
Sarayında.
Müzisyeni sarayında.
Timur kim, ilk önce onu söyle.
Topal Timur abi.
Ya kim bu Timur?
Timurlenk.
Heh, Timurlenk.
Timurlenk.
Hun İmparatoru
Şimdi.
Özbekistan'da buna Emir Timur diyorlar.
Evet.
Emir Timur.
Yani Tarih bilgisi olmayan ya da ayırt
oraya gittim, orada öyle diyor. Emir Timur.
Aynen, onlar için, evet.
etmeye bilirler.
Timur'un sarayında Abdülkadir Maragi isminde.
Tabii bu Timur Anadolu'ya geldiğinde mi, Semerkant'taki mi?
Semerkant'ta sarayında.
Ha.
Orada Abdülkadir Maragi isminde bir müzisyen adam var sarayda yanında. Neyse, orada işte dedikodu oluyor. Diyorlar ki ya bu Maragi bir iş yapmıyor. İşte yiyip içip yatıyor falan filan.
He.
Şeyi Timur'u dolduruyorlar falan.
Dolduruyorlar.
Timur da Maragi'yi çağırıyor. Diyor ki sen ne iş yapıyorsun falan filan. Sana diyor ki sana şu kadar süre.
He.
Benim duymadığım bir enstrüman, duymadığım bir müzik yapacaksın diyor.
He.
Atıyorum bir ay süre veriyor. Tamam mı? Neyse, o sürede Abdülkadir Maragi bizim udu geliştiriyor.
Ha.
Ud sazımız var ya bizim.
Evet.
Ha, Ut öyle gelişiyor yani.
Udu öyle geliştiriyor. Geliyor sarayda şeyi kuruyor işte, ekibi bir çalıyor.
Udu ilk yapan o mu bu durumda?
O Değil, Maragi bulmuş.
Araplar değil yani. Buna inanabilirim.
Udun altyapısını.
Sözünü parantez içinde kestim. Semerkant'a gittiğimde, gittim oraya. Şeyin Uluğ Bey biliyorsunuz gökbilimcisi. Uluğ Bey'in bir rasathanesi meşhur.
Evet.
Hatta Fatih Türkiye'den Ali Kuşçu diye birini gönderir.
Matematikçi Ali Kuşçu.
Ha, 12 sene kalırlar orada. Geri gelir. Gelirken ta Tebriz'de, İstanbul'dan heyet gönderir. Tebriz'de karşılarlar. 12 yıllık gök bilimini inceleyip onun analizleri, raporlarını karşılamaya. Velhasıl oraya gittim. Rasathane yıkılmış tabii, yanmış falan. Kalan kalıntıları gördüğümde ut vardı orada senin dediğin gibi.
Udu geliştiriyor abi. Çalıyor, söylüyor. Timur çok memnun kalıyor.
He.
Diyor ki sen gerçekten güzel bir iş yapmışsın.
He.
Boş adam değilsin diyor.
Bana böyle böyle söylentiler geliyordu ama gerçekten değerli bir sanatçıymışsın diyor. Taltif ediyor. İşte ikramlarda bulunuyor. Şeyde bulunuyor. Yani udun gelişimi şeyimize Türk musikisine girişi Oradan oluyor.
Kültürüne.
Oradan başlıyor. Biz Araplar buldu zannettik.
Oradan
Demek ki oradan.
Belki de oradan ona geçiş de yapmış olabilir yani.
Ha, o da
Bizim bildiğimiz bu.
Bizim bildiğimiz bu. Evet.
Eyvallah.
Yani.
Ürgüplülerin bildiği bu arkadaşlar. Var mı başka bir şey?
Yok.
Sevgi, saygı, selam diyorsun.
Selamlar.